Dakika, last minute for the start. Saniye, last 30 seconds. Startımızı aldık 45 sporcuyla birlikte. Bol şans diliyoruz herkese. Başarılar çocuklar. Good luck everybody. Come back and safe to the finish line. Dünün şampiyonu mu derken, yes. Congratulations. Hemen ardından görüyoruz ki 33 numarayla Horoz liderliği eline aldı ve yes. Tırmanış Prim kapısını en önde geçerek işte bu mayonun sahibi oluyor. Horoz Alvan EQ. Hope to see you again. Congratulations.
Evet, bugün gerçekten Kahramanmaraş çok önemli bir organizasyona tanıklık etti. Burada ikincisini düzenlediğimiz uluslararası bisiklet yarışlarının ikincisini düzenlemiş olduk. Şimdi inşallah çok daha güçlü bir şekilde bu yarışları yapmayı planlıyoruz. Gerçekten Kahramanmaraş'ın bu tür organizasyonlara çok çok ihtiyacı var. Çok güzel bir şehrimiz var. Doğasıyla, insan kaynağıyla. Bunun tanıtılmasında bu tür organizasyonların önemini çok iyi biliyoruz. Burada sağ olsun Federasyon Başkanımız da Kahramanmaraş'a ayrıcalık yaptı. Bakan Bey'le beraber ve tur organizasyonunu bu sene burada düzenlemiş olduk. Seneye de inşallah çok daha büyüğünü hep beraber yapacağız ve Kahramanmaraş bundan sonra her sene bu organizasyonların içerisinde kendine yer alacak.